Tamam, zaman var, yetiştiniz. Tamam. Bayağı yetiştin. Tamam.
Etebo. Etebo. Kendisi gidiyor Etebo. Durdurulamıyor Etebo. Çok güçlü Etebo. Dripling halinde Etebo. Yine ayakta kaldı Etebo.
Hey, excuse me, mate. You're only on the fucking yellow line, don't you?
What yellow line?
Why are you still here? Go away.
E a bunda dela bate, bate, bate. Ela bate, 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 bate.
Alone.
Put your head on my
Oh, gadget!
Damn! Put your glasses back on.
Baby, let me see it.
I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half.
Şey ablacığım, bir tane fotoğraf çekebilir miyiz? Ha pardon kardeşim.
Kapalı elim yüzüm, Azer'dir ekolümüz. İdolünün idolü. Mersun'un jantları 5 kol. Hep kart.
Hey Macarena, Maca, Macarena. Hey Macarena, Maca, Macarena. Hey Macarena, Maca, Macarena. Hey Macarena, Maca, Macarena.
Bugün kendimi çok mutlu ettim. Ve çok mutlu.
Pop perky just to start a pop, pop, pop two goes of purple just to.
Milletin arabasını bikinili kızlar yıkıyor, bizimkini türbanlı erkek yıkıyor amına koyayım. Vallahi billahi şansımıza bak ya.
I'm the bad guy. Duh.
Acılarım heveste, güneş açar aheste, bir kapalı kafesteyim. Topu topu bir deste arası.
Oh çok güzelsin bebeğim. Ne oluyor lan? Gel evime götüreyim seni.
Ne diyorsun oğlum sen?
Abi. Hani dertliydin?
Bu bir savaş ilanıdır.
3. Bu bir savaş ilanıdır.
Ice Cube is the lick, West Side is the click. Can't get enough of this gangster shit. It's Mac 10, fool, the one with the heaters. Gauges, revolvers, texts and
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Fast life, fast life rally. Üstümde Giorgio Armani. Eşofman takımı ATM başı. Çok fazla parayı üstünde taşı. Rakamlar.
All right, whenever you're ready. Ready? Yeah. Here we go.
Lan Bilo. Şu anamın karnından sigara arabacı. Kardeşler lazım. Anamın amın kafana göre mal gel hele. Anamın amın manı mana.
Gelsin götümüze soksun bari kamerayı da biz de rahatlayalım. O varı da getirin TV'yi. Olduğu gibi sokun gitsin bu iş.
Allah belanızı versin. Anladın mı? O Allah'ım kurban olduğum Allah belanızı versin.
Ne kadınlar sevdim sevdim zaten yoktular. Böyle bir sevmek görülmemiştir.
Let's turn this bottle into a rocket with liquid nitrogen.
Arkadaşlar bugün aktarlardan böyle inek sütlü sabun aldım, bakalım deneyelim. Şöyle inek kokuyor ya. Şimdi yüzümde deniyorum böyle. Ya bana bir şeyler olun.
Abi ne yapıyorsun abi?
Allah'ını seversen kıza hava atacağım ya.
Araba onun araba. Araba zaten onun.
Yumurtalı pide var mı? Yok mu? O zaman ekmek ver.
Merhaba. Merhaba. İsmin ne? Ya
Travis Scott.
トラビス・スコット。
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde, bir türlü kendimi avutamadım.
Gece paralısı son model arabası, bitmiyor merhabası, taş gibi manitası, akıyorlar aleme janti kankası. Bize gene kezban tribi de cabası, viskisi vodkası cappuccino tayfası, şekiller Dubai sabah otel odası.
Sigara filan uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım baba nerede çarşaf?
I'm so shy. Yeah. Yeah. I'm so pretty and he like that. When he beat it up, he deep inside that kitty cat.
I'm in baller, broke my solo. She won't fuck, but can come over.
Don't push me.
Mesaj verebilir miyiz? Bu kafelere gidiyorsunuz ya, maskelerinizi çıkarıyorsunuz ya, affedersiniz de salaksınız. I'm sorry, salaksınız.
I'm sorry ha. I'm sorry got that. Domina.
Kanka seninki geliyor. Ne yapacağım lan? Doğal davran.
Now look at this.
Anime thighs when she opened up so wide, I got a twinkle in my eye. Asian pussy is so tight, I just really wanna pipe. Oh my god, she got them big ass titties, she's only 5.